Haramla tanışıyor ve gitgide gitgide kendini kaybediyor. Peki bütün bunları neden söylüyorum? Önümüzdeki çarşamba akşamı yılbaşını yaşayacağız. Bizim kültürümüzde yılbaşı kutlaması yok. Hele içkiyle, zinayla, israfla, kumarla, piyangoyla yılbaşı kutlaması yok. Anadolu İslam'ını savunuyoruz. Gerçekten Anadolu Müslümanlığı mutedil Müslümanlıktır. Ne Libya, ne Afganistan, ne Suudi Arabistan, ne İran, ne başka bir yer. Anadolu İslam'ı, Yunus Emre'lerin, Hacı Bayram Velilerin, Hacı Bektaş Velilerin, Mevlana'ların o çizdiği, o müsamahakar, o hoşgörülü İslam anlayışı mükemmel, aşırılıklardan uzak, ahlak eksenli, iman eksenli, saygı ve sevgi eksenli Anadolu İslamı. Ama çıkıyor adam diyor ki Anadolu İslam'ında yılbaşı gecesinde bir iki kadeh tokuşturmakla zarar etmez diyor. Bir de fetva veriyor. Kumar, piyango vesaire vesaireyi caiz görüyor. Bunlar milleti bitiren, yok eden şeyler. Anadolu İslam'ını savunuyoruz. Ama ve lakin Anadolu İslam'ının Kur'an ve sünnete uygun bütün yönlerini savunuyoruz. Ancak çarpıtmalara kesinlikle prim vermemiz doğru değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: لَتَتْبَعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا شِبْرًا وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ حَتَّى لَوْ دَخَلُوا جُهْرَ ضَبٍّ لَتَبِعْتُمُوهُمْ. Yemin olsun ki, yeminle söylüyor. Siz, sizden önceki ümmetlerin, milletlerin yoluna karış karış, adım adım uyacaksınız. Hatta onlar bir kertenkele deliğine girseler, burada bir sebep var diyerek siz de peşinden gideceksiniz. Sahabe-i kiram hayret ettiler. Helil Yahudu ve Nesara.